Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog tarzı video çekiyoruz. O zaman da vlog çekmiyorum. Ay, video çekmeyeli de uzun <laughs> zaman olmuş. Bak, özlemişim ya video çekmeyi arkadaşlar. <coughs> Ay, bu <laughs> demişim dedim. Neyse öyle işte. Böyle. Vatan sitesi. <laughs> Uzun zaman oldu ha arkadaşlar. Böyle bir kısa vlog çekeyim dedim. Uzun videolar gelmeye başlayacak ama ne zaman bilmiyorum. Dediğim gibi canlı yayın diyorum ya. Video çekmiştim, onu attım mı hatırlamıyorum. Onu atamadım doğru, ona montajlayıp atamadım. Dediğim gibi arkadaşlar uzun zamanca video çekmediğimin nedeni yani ekipmanlarım el vermiyor. Ekipmanım yok. <laughs> Öyle tam gaz söyleyeyim dedim. Ekipmanlarımı aldığım sürece çekmeye devam edeceğim arkadaşlar videoları. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an. Görüyor musunuz beni şu an? Ben kendimi göremiyorum şu an. Neyse. Ben oraya montajla açarım <laughs> şeyini. Neyse arkadaşlar. Ekipmanım olduğu sürece çekebileceğim video. Çekerim video. Ama şu anlık fazla bir ekipmanım yok. Şu an kullandığım cep telefonu üzerinden çekiyorum bu videoyu. Kendime özel bir kamera programı yükledim. Onun üzerinden çekiyorum arkadaşlar. Umarım güzel çıkıyordur. Bu ne lan? Pil ne geziyor la burada? Şey yerde pil geziyor ama. <laughs> Keserim. Ne yapıyorsunuz gençler? Birazcık oturup konuşak. Değil mi? Özlediniz. Ben de sizi özledim. Öyle işte. Şu an sitenin içinde geziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Öyle. Uzun, yani görmeyeli şey değişmişim değil mi arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum değişmişsin sözlerinizi. Vermeyi de unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video attığım zaman sıra size direkt bildirim gidecektir arkadaşlar. Bildirim paneline gelecektir. O zaman direkt tıklayıp videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Hastaydım. Daha yeni yeni iyileşiyorum. Daha iyileşemedim işte.
Ya gördünüz mü? Size asla asla video çekiyorum şu an. İşte öyle arkadaşlar. Ne diyordum? Bir şey diyordum, unuttum valla. Neyse. Şu ışın yanında. Heh, tam çıktı. Evet arkadaşlar, böyleydi işte. Böyle tarzı kısa bir vlog çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ayrıca canlı yayınlara devam edeceğim arkadaşlar. Yakında Kick'te canlı yayın açacağım arkadaşlar. Açtığım zaman size haber veririm. Paylaşırım Instagram'da. Takip etmeyi unutmayın Instagram'ımı. U.tileyi yazın. Arama butonuna tıkla, açıklamaya da koyarım ya da ekrana bir yere çıkmıştır şimdi. İşte oradan takip edin. Haberlerden haberdar olun. Ayrıca canlı yayınları şeyden YouTube üzerinden de video olarak paylaşacağım arkadaşlar. Umarım kaydı paylaşabilirim çünkü o kadar yer olur mu telefonumda veya bilgisayarda bilmiyorum. Bilgisayarım da eski bir bilgisayar arkadaşlar. Telefonum da bir eski ama yani çok da eski değil yani. İkisi de eski değil yani. Şu an kullandığım telefon iPhone 7 Plus. Ama birkaç zamana, birkaç güne yeni telefona geçeceğim. iPhone 14 Pro Max'e geçeceğim arkadaşlar. O zaman tam gaz devam ederiz. Kaliteli videolar, kaliteli canlı yayınlar. Umarım her şey güzel olur. Buradan koskoca hepinizi öpüyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.